Geliyor ha yani.
Şimdi gençler, sohbet aleminde bildiğimiz kadar, becerebildiğimiz kadar ama şarkı ama türkü sohbete, muhabbete ahenk olsun, aleme muhabbet sohbet olsun diye, yoksa bildiğimizde yapacağımızda değil. Karar verdim içmemeye, içmemeye bir daha. Tutamadım sözümü ben, tutamadım sözümü ben, yazıklar olsun bana.
Bravo!
Tutamadım sözümü ben, tutamadım <clears throat> sözümü ben, yazıklar olsun bana.
Sağ ol dayıcığım.
Sağ ol dayıcım, sağ ol.
Biliyorum öldürecek, biliyorum öldürecek, bile bile içiyor, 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 içiyorum.
Sağ ol dayıcığım.
Sağ ol dayı, sağ ol.
Ağzına.
Duydun mu ya?